İşte o çok beklenen Kripto Kurdu'nun özel Woo kampanyası geldi arkadaşlar. Herkese merhaba. Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Anlatıma geçmeden önce videoları yorum atan iki kişiye yüzer T L veriyoruz. Bir önceki kazanan kişileri videonun açıklamalar kısmından görebilirsiniz. Bu kazanan kişiler yorumlarının altına Twitter kullanıcı adını yazıp ardından bize Twitter üzerinden yazarsanız biz de size ödüllerinizi gönderebiliriz. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Şimdi detaylarına geçelim arkadaşlar. Sürekli soruyordunuz bize Woo kampanyası ne zaman gelecek hocam? Woo kampanyası ne zaman gelecek? İşte geldi. Bu kampanya yüz elli bin T L değerinde ödül havuzu içeriyor. Bunları kazanmamız için ne yapmamız gerekiyor? Kampanya dönemimiz ne zaman? Hepsinden bahsedelim gelin. Kampanya dönemimiz arkadaşlar on iki Aralık sıfır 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 bir'de başlayıp yirmi beş Aralık yirmi üç elli dokuzda son buluyormuş. Bu kampanyanın geçerli olduğu platformlar woo T R ve woox borsası ama bunu başta peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar. woo T R tarafında sadece U S D T T R Y üzerinde yapacağınız hacim sayılıyor olacak. Diğer paritelerde yapacağınız hacimler sayılmıyor olacak. Woox yani global tarafta stablecoin çiftleri yani U S D C ile U S D T almak gibi işlem çiftinde hacim geçerli sayılmıyor olacak. Ama diğer tüm paritelerde sayılıyor olacak. Örneğin B T C U S D T yani hepsinde aslında. Bunu baştan söyleyeyim çünkü bu kafa karışıklığına yol açabilecek bir durum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de tabii ki bu kampanyadan yararlanabilmeniz için kripto kurdu referansıyla Woo borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Woo T R için referans kodu burada yazıyor. Woox için ise referans kodu burada yazıyor arkadaşlar. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında da referans linkleri mevcut. Oradan da kayıt yaptırabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ödülleriniz woo T R tarafına yatırılıyor olacak. Yani kampanyayı woox tarafından katılırsanız ödülleriniz woo T R'ye yatırılacağı için burada da bir hesap açmanız gerekiyor. Yine kripto kurdu referansıyla açmanız gerekiyor ve aynı e-posta adresleriyle açmanız gerekiyor. Bu iki tarafta da hesabınızı. Buna da dikkat edin. Hiç vakit kaybetmeden ödül havuzuna geçelim. Birinci ödül havuzumuz arkadaşlar elli bin T L değerinde ve ilk gelen elli kişi alacak. Bu kısımda daha hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Kampanya süresince piyasa emriyle bir milyon dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda bin T L değerinde woo token kazanıyor olacaksınız. Tabii ki limit emirle yapmamanız gerekiyor. Burada piyasa emriyle yapmış olmaya dikkat edin. Zaten Woo borsasında limit emri ile piyasa emri arasındaki komisyon ücreti farkı yok arkadaşlar. İkisinde de aynı komisyon üzerinden ücretlendiriliyorsunuz ve de bin sekiz yüz Woo'da stake ederseniz sıfır komisyon ödüyorsunuz bu borsada. Çok gelebilecek bir soruya da cevap vereyim. iki milyon dolarlık işlem hacmine ulaşırsam iki bin T L mi alacağım? Hayır arkadaşlar. Her kullanıcı bu kampanyadan bir kere ödül alabilir. Hemen ikinci ödül havuzuna geçelim. İşte mesele burada başlıyor. Bu havuzda yüz bin T L var arkadaşlar. Ve birinci olan kişi tek başına kırk bin T L alabilir. En çok hacime ulaşan ilk on kişi bu ödülden payını alabilecek arkadaşlar. Dediğimiz gibi ekip olarak biz bu kampanyaya katılmıyoruz.
Takipçilerimiz tamamını alsın istiyoruz. Hacim yapmazsanız da hiç kusura bakmayın o zaman. Son gün gelip hacim yaparız, bunu söyleyeyim. Bu kampanya için çok uğraş verildi. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Sıralamaya girmek için de belli hacim şartları var. İlk beş için beş milyon dolarlık hacme ulaşmanız gerekiyor minimum. Eğer ulaşamazsınız ilk beşe tabi edilemiyorsunuz arkadaşlar. altı ve on arasında da iki milyon dolarlık bir hacime ulaşmanız gerekiyor. Yine bu hacimi piyasa emriyle yapmanız gerekiyor ve az önce belirttiğim şartlarda bunda da geçerli. Herhangi bir bot veya A P I bağlamayın borsaya hacim yapmak için. Bunlar da geçersiz sayılıyor. Manuel olarak işlemlerinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada da dikkat adı altında iki tane şey yazmışlar. Bunları da okuyun. Videonun açıklamalar kısmından bu makaleye erişebilirsiniz. Burada bir sıralama olduğu için arkadaşlar insanlar kendi sıralamalarını merak ediyor olacak. Hiç merak etmeyin. Liderlik tablosu adı altında bir sayfa açılacak. Oradan kimin ne kadar hacim yaptığını görüntüleyebiliyor olacaksınız. O liderlik tablosu da her gün güncelleniyor olacak. Yani pazartesi günü yapılan işlem hacimlerini salı günü görebiliyor olacaksınız. Kampanyanın ödülleri peki ne zaman dağıtılacak? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Ödül dağıtımı da otuz Aralık yedi ila on arasında gerçekleşecekmiş. Yılbaşına girmeden güzelce buradan ödül alabiliriz arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Eğer birinci ödül havuzundan pay aldıysak ikinci ödül havuzuna katılamaz mıyız? Katılabilirsiniz. Birinci ödül havuzu için yaptığınız hacim ikinci ödül havuzunda da geçerlidir arkadaşlar. Bakalım ilk onda kimlerin ismini göreceğiz? En büyük ödülü hanginiz alacaksınız arkadaşlar? Hepinize başarılar diliyorum. Siz de bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.